H P V aslında bir virüsün kısaltılmışı, Human Papilloma Virüs. Yani kadınlarda papilloma tarzında, çıkıntılı tarzda bulgulara, olgulara yol açabilecek bir virüsün kendisi. Ama biz bunu nasıl tanıdık H P V'yi? Rahim ağzı kanseri yapmasıyla tanıdık ve genital siğil yapmasıyla tanıdık. Aynı diğer virüslerde olduğu gibi, işte hepatit B virüsü gibi ya da uçuk virüsü gibi gene dokunmayla, temasla bulaşıyor. Burada en önemli temas cinsel birliktelik. Cinsel birliktelik dışında bulaşma şansı pek yok. Bazı çalışmalar var tabii ki, işte acaba tuvaletlerden, umumi tuvaletlerden ya da herhangi bir e, genital hijyenle alakalı yapılan işlemlerden sonra bulaş oldu mu diye, ama bununla ilgili çalışmalar yetersiz ve şu anki bilgilerimiz ışığında bu virüs cinsel yolla bulaşan bir virüs. Çoğunlukla da genelde toplumda e, genital siğil ve rahim ağzı kanserine yol açıyor. Erkekler de bunun yayılımında e, rol alıyorlar. Şimdi erkeklerde bir kanser olmuyor, hani bilinen bir H P V'ye bağlı olsa olsa onlar da genital siğil oluyor ama H P V'nin riskli tiplerini taşıyorlar ve partnerlerine bulaştırıyorlar. E, rahim ağzı kanseri önlenebilir bir kanser. Rahim ağzı kanserinin koruyucu aşısı var. Yani H P V virüsüne karşı geliştirilmiş bir aşı var. Yaklaşık e, yani Türkiye'deki tabii varlığı ortalama yirmi yılı geçti. Belki yirmi beş yıl gibi, daha da uzun bir süre olabilir. Dünyada tabii daha eski, Avrupa ülkelerinde. dokuz yaşını geçmiş kız ve erkek çocuklarını aşılamaya başlayarak biz bu virüsten kurtulabiliyoruz. Bu virüsü toplumdan yok edebiliyoruz. Böylelikle kadınlarda rahim ağzı kanserini de artık görmeyebiliriz. Rahim ağzı kanserinin artık görülmediği birçok ülke var. Bunların başında İngiltere geliyor, Avustralya geliyor. Çünkü dokuz yaşını geçen kız ve erkek çocuklarını aynı tetanoz aşısı gibi ya da grip aşısı gibi ya da kızamık aşısı gibi düşünün. Hani aşı takviminde de yeri olan aşılar bunlar. E, aşılamaya başladılar. Ve böylelikle artık toplumda H P V'ye bağlı enfeksiyonları görmüyorlar. Bunun içinde genital siğil de var. Ama en önemlisi tabii ki rahim ağzı kanseri. Bizim hedefimiz de e, Türkiye için artık bu olmalı. Türkiye'de zaten geçimini çok zor e, idame ettirmeye çalışan bir aile için bunu finanse etmeleri kolay değil. E, bizlerin bununla ilgili çok ciddi çabaları var. Aslında jinekoloji dernekleri olarak Türkiye'de uzun yıllardır kendi derneğimizde bununla ilgili savaş veriyor, uğraşıyor. E, aşının ücretsiz olması konusunda ama çok ciddi bir yol kat edilemedi maalesef bununla ilgili. E, çünkü üç doz yapılmalı. Aşı tek doz olan bir aşı değil. İlk dozundan iki ay sonra ikinci dozu, ikinci dozdan dört ay sonra da üçüncü dozunun yapılması lazım. Kız ve erkek çocuklarının ikisine de öneriyoruz ama artık yaştan bağımsız öneriyoruz biz. Cinsel hayat başlamış bile olsa aşının koruyuculuğu yüzde seksen civarı.
Genital siğile bağlı tedavi olmuş hastada siz aşıyı yaptığınızda genital siğilin nüksünü önlüyorsunuz. Yani önleyebiliyoruz. Tekrar siğil olmuyor hasta. Aynı zamanda rahim ağzı kanseriyle ilgili şüpheli bir virüsü taşıyorsa gene aynı şekilde virüsün negatifleşmesinde oldukça yeri var ve aşı kesinlikle artık tedavi protokolünün içinde. Aşı olmalıyız. Ben kendim de aşımı oldum. kırk iki yaşındayım. Ee, keşke tabii e, evlenmeden önce ben bu aşı Türkiye'ye gelmiş olsaydı tabii ki daha mutlu olurdum. En azından öncesinde olmuş olurdum ya da genç kızlığım döneminde olsaydı keşke. Ama olsun, hiç önemli değil. yüzde seksen koruyuculuğu var. Ben hem dörtlü aşım oldum hem dokuzlu aşım oldum. Bir genç kız annesiyim. on üç yaşında kızım. Ona da aşısını yapacağım. Ve mutlaka her gelen hastama söylüyorum. Cinsel hayatı başlamamış kız ve erkek çocuklarınızı lütfen imkanınız varsa, e, sağlık her şeyden önemli. Aşılayın, doktorunuza danışın. Bilinen bir yan etkisi yok bu aşıyla ilgili. Sonuçta e, cinsellik hayatın içinde olan bir şey. E, bunu siz göz ardı edemezsiniz. Bunu tabulaştırıp konuşmadan hiçbir yere varamazsınız. E, çocuklarımıza korunmayı, güvenli cinselliği, e, kendilerini nasıl korumaları gerektiğini aslında e, ergenlikleriyle birlikte anlatmaya başlamamız lazım. Çünkü biz bu şekilde evrilebiliriz. Bunları tabu olarak gösterdiğinizde bu ülkede sapkınlıklar ortaya çıkar. Sapkınlıklar olur. Yani hani bırakın hastalıklardan korunmayı. O yüzden eğer biz güvenli bir toplum, sağlıklı bir toplum istiyorsak hem cinsel sağlık açısından hem mental sağlık açısından zaten bu konuda eğitime önem vermeliyiz ve bu konuda da özellikle diğer konularda olduğu gibi işinin ehli, bu konuda çalışmalar yapmış, bu konuda deneyimi olan, klinik tecrübeleri olan insanların çıkıp konuşması lazım. Ve bunların aslında topluma servis edilmesi lazım. Bu yönde de bizler işte elimize gelen, düşen görevi yapmaya çalışıyoruz.
Teşekkür.